Şimdi şöyle, birinci iyonlaşma enerjisinin ben 8A grubu için gerekli olmadığını düşünmüştüm. Sonuç olarak iyonlaşmak demek kararlı hale geçmek diye düşünüyordum ama ya, tabloyu düşündüğünüz zaman 3 aşağı 5 yukarı kuralında her zaman 8A'da gösteriyoruz. O yüzden 8A'dakiler en yüksek. Zaten atom çapı konusunu biliyorsunuz. Eğer son değerlik elektronlarından eğer katman sayıları aynıysa büyük olan daha küçüktür. Çünkü proton daha çok olduğu için daha çok çek. Burada çok kötü takılmışım. Gerçekten o kadar iğrenç hatalar yapmışım ki bu denemede. Burada ne yapıyorsunuz? Biliyorsunuz 1, 2, 3, 4'e kadar yaptıkları bağ. 5'te 3 bağ, 6'da 2, 7'de 1 bağ yapar. Aynı ise zaten bunların ametal olduğunu ve apolar bağ yaptıklarını anlıyoruz. Bu yüzden apolar olduğundan kalıcı kutuplaşma değildir. Ve 2 bağ yaptığına göre ve ametal olduğuna göre de 6 olduğunu görüyoruz. 2 6'dan 8 olduğunu görüyoruz. Bu nasıl bir hata olabilir? Bak burada 1, 2, 2 tane ortaklaşmış. 1, 2, 3, 4 tane de ortaklaşmamış var. Nasıl eşit olabilir çiftler? Bu benim kafamı çok karıştırdı. <laughs> Sera gazlarını bilin. CH. Bunlar sera gazlarıdır. Zaten şunların ikisi birbirine çok benziyor. Şunda oksijenin yandan yemişi gibi. Bunu da klasik, bunların ikisi klasik zaten. Kükürt oksit havaya zararlı ama sera gazı değildir. Şu yosunlaşmaya sebep oluyormuş, bunu yeni öğrendim. Bu yüzden bu doğru. Burada ben buhar basıncı ile iç basıncını karıştırdım. İç basınçları kaynama noktasında eşit olacağını düşünerek öyle düşünmüştüm. Ama buhar basıncı istedikleri zaman eşit olabilirler. Normal kaynama sıcaklığı, buhar basıncı.